Şiirlerin Prensi. Ah, güzel İstanbul'a, eski yaraya, seher vakti kağıt toplayan çocuklara, Kürt böreğine, sabah ayazına, maden ocaklarına, kömür karasına, gönül yarasına, ekmek parasına, helal lokmaya, yokuşa akan sulara, işçi Süleyman'a, alın terine, emekçilere, vazgeçmemeye, siyah ekmek buyusuna ve sana. Keşkeye, yoksulluk içimizde, elbette yetmiş dokuzun kışına, yazlık sinemalara, seninle seyrettiğim aşk filmlerine, sensiz seyrettiğim ayrılıklara, yakalandığım yalnızlıklara, pazar sabahlarına, sen gidince üşümeye, çok üşümeye, hep üşümeye, jilet kesiğine, severek ayrılalım şarkısına ve sana. Doğan görünümlü şahinlere, korsan gösterilere, bizimle birlikte üşüyen polislere, duvarlara yazdıklarıma, kahrolsunlara, kahrettiklerime, incire, zeytine, akşam güneşine, kurşun yarasına, yakılmış infazlara, arkadaş omuzuna, seksen bir bağrındaki dar ağaçlarına, Gülce'ye, Bahattin abi, çiçek açan ıhlamurlara, vur emrine, siyah bereye ve sana. Son vapura, çiçekli gömleğe, menekşeye, cam kırıklarına, altmış bir impalaya, sabahçı kahvelerine, Ferdi Tayfur'a, Gülden ablaya, Kasımpaşa'ya, gençliğimin şarkılarına, döndürsene beni senin yolunaya, merhaba gençlere, resimdeki gözyaşlarına ve sana.
Okul çıkışında beklemeye, ne güzel de duruyor resmin duvardaya, beni hiç fark etmemene, hiç gelmemene, hep gitmelerine, şiirlere, suyun yanmasına, yalnızlığa, ağızdaki bakır tadına, sen olmayıncaya, Cahit ağabeye, gözünü sevdiğimin Orhan Veli'sine ve sana. Sen hep beni mazimdeki halimle tanırsın şarkısına, bir akşam ansızına, unutsana beniye, mıh gibi aklımda tutmaya, unutamamaya, andolsun unutmamaya ve hep ve hep sana. Ve hep ve hep sana, sana. Şiirlerin prensi.